Arkadaşlar selamlar. Şu anda ekranda gördüğünüz bin üç yüz dolar değerindeki göçebe bıçağı Doppler'ı çekilişle sizlere veriyorum. Eğer sizler de bu güzel bıçak çekilişime katılmak istiyorsanız çekilişi yapmamı sağlayan C S G O nokta net'in sadece bir tane şartı var. Sitenin linki açıklama kısmında var. Siteye giriş yapıyorsunuz Steam hesabınızla. Daha sonra buradaki promosyon kodu yerine F B B kodumu yazarak minimum beş dolar bakiye yatırdığınızda çekilişime otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Ayrıca F B B kodum sizlere yüzde on değil, yüzde yirmi değil, tam yüzde otuz bonus veriyor. Diyelim ki yüz dolar bakiye yatıracaksınız. Siteye yüz otuz dolar bakiye yansıyor. C S itemlerini yat-, C S itemlerinizi yatırabileceğiniz üç tane seçenek mevcut. Kredi kartı, kripto, her şekilde bakiye yatırabilirsiniz. F B B kodumu da kullanmayı unutmayın ki çekilişime katılabilirsiniz. Ayrıca onu da geçtim. Sitede yedi tane açabileceğiniz bedava kasa var yatırdığınız bakiyeye göre. Bu bedava kasalarınızı da açın. Hatta gelin bir de sitenin kendi çekilişlerine katılın. Bakın mesela inanılmaz bir item çekilişi var şu anda. Ee, kelebek bıçak veriyorlar. Falchion knife veriyorlar. Bu çekilişlere de katılabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmayalım beyler. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bir challenge deneyeceğiz şimdi. on dolara en yakın kasaları seçeceğim ve sadece onlardan açacağım. Şöyle görmüş olduğunuz G T A altı kasasıyla başlayalım beyler. yüz tane de açabiliyoruz ama ben gideceğim on tane açacağım tabii ki de. Hızlı bir şekilde başlıyoruz abi. seksen sekiz dolar verdik. Bakalım ne çıkartacağız. Şimdi açtık. Ne geldi? altmış üç dolar. Bir tane daha şans vereceğiz bu kasaya. Acilinden şöyle hızlı hızlı on dolarlık bütün kasaları açıp en iyisi hangisi ise onu seçeceğiz. Hadi bakalım. Şu ana kadar üçüncüyü açıyoruz. Bir kere kar edebildik. Devam ediyorum abi. G T A altı kasasıdır. Biraz daha şans verebiliriz. İçinde çok az bıçak eldiven var ama yine de az önce katlattı bize. Hadi oğlum, gelir mi bir şey? Gelmedi. Yani son kez açıyorum artık. Bakalım bu sefer bir şey çıkartabilecek miyiz? Yine çok pahalı bir item çıkarttığımız söylenemez. Şimdi G T A altı kasasını açmış bulunduk. Bir diğer kasalarla devam edeceğiz. Yine on dolara yakın kasalar seçiyoruz. iPhone on altı kasası da neredeyse sekiz dolar. Şimdi bundan abi yüzlü mü açsak lan acaba? Bence yüzlü açalım ya. Yavaş bir şekilde yüzlü açalım beyler. Her on dolarlık kasadan böyle açarsak daha hızlı görebiliriz neler çıktığını. Bakın mesela on dolara ilk sayfadan bir tane kar ettiren item var. Gerçi iki üç tane var lan. sekiz dolarlık bir kasaydı bu. beş altı tane yine kar ettiren item var ama en pahalı ne çıktı onu göremiyorum şu anda. on yedi dolar görebiliyorum. altmış yedi dolar var burada. Yani altı yüz otuz dört dolar gelmiş. Biz sekiz yüz elli dolar vermiştik. iPhone on altı kasasında direkt eliyoruz. G T A altıyı zaten açmıştık. Yani on dolara en yakın dedik. on iki dolarlıkları açsak mı acaba diye düşünmüyor değilim. Şöyle birazcık altlara inelim bakalım başka neler var. Madencilik kasaları zaten bir iki dolarlık kasalar. Onlar biraz E, farklı olduğu için açmayacağım. Ben on dolara yakın kasalara devam. Mesela dokuz dolar altmış dokuz sent abi. yüz tane yavaş bir şekilde açıp dokuz yüz altmış dokuz dolar vereceğiz. Bakalım katlayabilecek miyiz? Sitenin bütün on dolarlık kasalarını deniyoruz abi. İnşallah en güzel katlatan kasayı buluruz sizlerle beraber. Şu ana kadar otuz tane açıldı. iki tane kar ettiren item görüyorum. üç oldu. Yani dört oldu. beş, altı, yedi. Bu kasa bence baya kötü bir kasa beyler. Bakın dokuz yüz altmış dolar verip yine sekiz yüz yetmiş sekiz almışız lan. E bir tane hızlı açsak nasıl olur? Animasyonu görmeden direkt zınk diye koyalım. Bu sefer ne geldi? sekiz yüz otuz üç dolar. Oğlum zaten F B B kodumu kullanıp sekiz yüz dolar bakiye yatırdığınızda üç yüz dört yüz dolar geliyor mu? Yok, üç yüz dört yüz dolar gelmiyor tabii ki de. iki yüz küsür dolar geliyor. Aslında şu an iki açtığımızdan da kar etmiş bulunduk. on bir dolarlık şu Ninja kasasından da bir açmak istiyorum. Yavaş bir şekilde görelim. yüz tane kasa boru değil arkadaşlar. Şuradan iki tane kar ettiren item. üç oldu, dört oldu. beşinci nerede kardeşim? beşinci burada. Kar ettiriyor ama yani böyle über kar ettirmiyor açıkçası. Mesela bir bıçak bıçak çıkmıyor yani. Ne kadar zarar ettik acaba? Bu kasa da mı on iki dolardı lan? Ne geldi? dokuz yüz altmış yedi dolar geldi. Oo bak dokuz yüz altmış yedi dolar yatırsaydınız zaten F B B kodumla bu kasayı açabiliyordunuz. Yani yine birazcık da olsa kar olabiliyor ama tabii ki beklediğimiz kadar iyi değil beyler. Ne açsak diye düşünüyorum. Başka kasa var mı burada? Yani on dolara en yakın, o zaman on iki dolarları da açalım. Ee, gönlü olsun abi. Şöyle bir bin üç yüz dolar da bu kasaya verdik. Bakalım güzel bir item katlayabilecek miyiz? Yani yüzlü açıyoruz. Bence bıçak falan görmemiz lazım ya artık. yetmiş sekiz, altmış altı. Kar ettiren itemlerin bu kadar ucuz olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bak bir tane yüz dolarlık item geldi. Yani onun dışında maalesef yok. bin üç yüz dolar verip bin iki yüz dolar aldık. Aslında bu da iyi ya beyler. Bir tane de hızlı açacağım lan. Bu sefer ne geldi? dokuz yüz otuz dokuz dolar. Bak bu sefer zarar işte. Ben buna zarar derim beyler. Ne? Bu da zarar. Bu da mı zarar? Yok. Yani neredeyse kafa kafaya diyebilirim. Yani verdiğiniz parayı alıyorsunuz. O bizim istediğimiz cinsten değil. Biz kar etmek istiyoruz abi. Onun dışında en üste geri çıkalım. Yine on dolara yakın kasalardan seçelim bakalım. Mesela Porsche dokuz yüz on bir kasasını açmadık. Bir açalım bakalım içinden neler çıkıyor. Yavaş bir şekilde koyduk. bin iki yüz dolarımızı verdik. Bakalım kaç tane kar ettiren item gelecek. Birincisi geldi. İkincisi nerede? Yani pahalı bir şey çıkartamadığımız için üzgünüm açıkçası. Hadi oğlum. Lan bu ne? İkinci daha buradan mı geliyor? Bu kasadan bayağı zarar etmiş olabiliriz ha. Bayağı bayağı. Hadi oğlum. bin iki yüz dolar verip sekiz yüz altmış sekiz bayağı zarar ettik. E bir tane de hızlı yüzlü açalım bakalım. O zaman ne çıkartıyoruz? Yine zarar. Son kez açıyorum lan artık.
Hadi oğlum. Ne geldi? sekiz yüz yetmiş dokuz dolar. Abi ben şimdi bu kasaları geçiyorum. Madem denedik. Yani en güzel hangisi ben karar veremedim. Siz karar verin beyler. Şu Kawaii kasasından da bir yüz tane açalım dümenden hızlı bir şekilde. Bakalım buradan bıçak çıkartabilecek miyiz? dokuz yüz otuz iki dolar geldi. Bir daha şans verdik bu kasaya. <clears throat> dokuz yüz kırk altı. Son bir şans. Artık bitti bu on, on dolarlık kasalar. Vallahi bitti beyler. Daha fazla açmayacağım. Yani beklediğim kadar iyi item çıkartamadık bu videoda ama A W P Lightning Strike kasasına girelim mesela. Bu kasanın tanesi dört dolar olmuş. Şimdi yüz tane açacağım yavaş bir şekilde bakalım. dört yüz on dokuz dolar verip A W P Lightning Strike çıkartabilecek miyiz abi? Şöyle yirminci açıldı, gelmedi. otuzuncudan bir tane geldi, tamam. Artık yüzde yüz kar ettik beyler. dört yüz dolar verip altı yüz yirmi beş dolarımızı aldık. Kafamız rahat. Bir tane geldi. Yani yüz kasadan bir tane gelmesi. İkinci geldi. Çok güzel. Bak dört yüz dolar verip bin iki yüz dolar kat, bin üç yüz dolar katladık. Mis gibi. Mis gibi abi. Bir de bunun Deagle versiyonu var. All in Deagle diye. Her videomda gösteriyorum. Bu kasalardan, e, o kadar çok All in Deagle çıkartan izleyicim oldu ki son olarak bunu da göstermek istiyorum sizlere. Bakalım bu kasadan çıkartabilecek miyiz? on tane gelmedi. yirmincide de yok. otuzuncuda işte bu kadar. Birincisi geldi beyler. İlk Deagle Blaze'imizi çıkardık. Bak dört yüz dolar verip direkt iki katı kar ettik. İkinci de gelmiş. İkinci de gelmiş. Bu kadar basit. Üçüncü de mi geldi? Mis gibi kar. Ben bu karla bu videoyu bitiririm arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Ekranda gördüğünüz bin üç yüz dolar değerindeki bıçak çekilişime katılmak istiyorsanız C S G O nokta net'e geliyorsunuz. F B B kodumu kullanarak bakiye yatırabiliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.